Merhaba arkadaşlar, ben drazing. Bu kadar kısa bir şekilde yama gelmesini hiç beklemiyordum. Daha yeni yama geleli, 2.0 yaması geleli bir hafta veya 10 gün oldu. Baktım hemen yama gelmiş. Bundan yarım saat önce haberim oldu. Zaten yama yeni gelmiş. Ben de sizler için bu yamayı not aldım. Her şeyini ayarladım bu şekilde. Buradan bütün notlarımı aldım. Şimdi bu yamayı inceleyeceğiz. Yama gelir gelmez hop oradayım hop buradayım diyerekten sizler için böyle bir video çekeyim. Yama notlarını beraber inceleyelim diye böyle bir şey yapayım ve sizlerle birlikte yama notlarını incelemek için hemen bu videoyu çekeyim dedim. Arkadaşlar şöyle bir özet geçeyim. Jett'e bir nerf geldi. AFK durumlarında sıra kısıtlamaları arttı. Şurada göremiyorsanız eğer söyleyeyim. Karşılaşma geçmişi, özel oyun sonuçları gizlendi. Split baştan sona komple değişti. Yaklaşık 12-13 yer artık daha farklı oldu. Split'te işler gittikçe çok farklı bir hal alacak. Artık Split'te çok farklı oyunlar görebileceğiz diyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar sizler için elimden gelenleri yapıyorum. Valorant hakkında, güncellemeler hakkında, oynanışlar hakkında her türlü video içerik çıkarmaya çalışıyorum. Siz de beni desteklemek istiyorsanız hemen şuradan alt kısımdan abone olursanız ve videoyu beğenirseniz ve kendi yorumlarınızı belirtirseniz çok sevinirim. Ve kanalımda devam eden bir çekiliş var. 3 kişiye 1250 Valorant puanı vereceğim. Eğer hala katılmadıysanız bu çekilişe katılabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında çekiliş linki var ve o linke giderek ne yapacaklarınız, çekilişe nasıl katılacaklarınız yazıyor. Hemen ona da katılabilirsiniz. Arkadaşlar siz buradan da görebilirsiniz, buradan da görebilirsiniz. Ben not aldım. Burada da daha uzunu var. Ben buradan size notlarımdan yeni yamayla birlikte nelerin geldiği, ne gibi haberlerin, ne gibi güncellemelerin olduğundan sizlere şöyle bahsedeyim. Split'te birçok yer değişti. Kontrol uzmanlarına gelen bir değişiklik var. Özel karşılaşmaları karşılaşma geçmişinde gizleme özelliği eklendi. Profesyonel oyuncuların özel oyunlarının görünmemesini istediğinin üzerine oldu bu olay. Tamamen onların isteği üzerine oldu. Jett nerflendi. Ne nerf yedi diyecek olursanız arkadaşlar şöyle bir nerf var. Duman bulutunun süresi kısaltıldı. Biliyorsunuz ki eskiden 4 saniyeydi ve 7 saniye çıkmıştı. Artık oyuncular kontrol uzmanları yerine Jett almaya başladı ve agresif oynamaya başladı. Artık kontrol uzmanları seçilmez oldu. Jett çok fazla seçilmeye başladı. Çünkü 7 saniye büyük bir zaman dilimi ve Jett çok kolay bir şekilde bu duman bulutları sayesinde sayda takım arkadaşlarını sokabiliyordu. O yüzden 7 saniyeden 4,5 saniye düşürdüler ve agresif takımlar için bir nerf sayılır. Agresif oynayan takımlar için nerf sayılıyor bu. Kontrol uzmanlarını da artık daha çok tercih etmemizi sağlıyor bu nerf sayesinde. Ama Jett oynayan birisi olarak ben buna hiç sevmiyordum arkadaşlar. Bence eskiden daha iyiydi ya da bir saniye falan kısaltsalardı sanki daha iyi olacak. Çok ağır bir nerf oldu arkadaşlar bu duman bulutu için. Şimdi en önemli yere gelelim arkadaşlar. Split baştan sona değişti. Sizler için şöyle gösterelim. İlk değişenler ne okuyalım arkadaşlar. B koridoru genişlemiş. B garaj genişlemiş. Bu yenisi, bu eskisi. Yenisinde böyle bir kutu gelmiş. Artık kutunun arkasına saklanabileceksiniz. Oo, direkt aklıma Killjoy geldi. Killjoy buraya alarm botunu falan koyabilir. Buraya tuzaklar konabilir. Bayağı burada Cypher, Killjoy için değişiklikler olacak. Burayı savunması da iyi olacak. Saldırısı da iyi olacak. Çünkü saldırırken daha geniş bir şekilde olduğu için daha güzel oyunlar dönebilir ve savunurken de Killjoy ve Cypher'ın daha fazla kombinasyonda tuzak koyma ve alarm botu koyma vesaire bombalar koyma olanağı artacağı için İki taraf için de eşit bir dengeleme olmuş arkadaşlar. Benim görüşüm bu şekilde. Hemen diğerine geçelim. Bunda da değişen ne? Burası genişledi. Burayı gösteriyor zaten. Ha, burası artık daha fazla gözüküyor. Direkt buraya bakabilecekler. Burada bir kutu mu gelmiş? Aynen, buradan buraya zıplayabiliriz ama yine buraya zıplayamayacağız herhalde. Anca jet olursak çıkabiliriz. Aynen. Aynen o şekilde. Şuradaki saklanan rakipler tam olarak gözükmüyordu. Burada çok köşede kaldığı için. Anca bakarsanız gözüküyordu. Şimdi daha bariz bir şekilde belli olacak. Şuradaki boru da biraz ileri gitmiş. Ha, buradan dolayı zaten. Güzel olmuş. Burayı genişletmişler arkadaşlar. B'ye girmesi bazen cidden çok zor oluyordu. Saldıranlar için bir tık daha, hatta iki tık daha iyi bir güncelleme diyebiliriz. Şimdi burada ne değişti? Bakalım. A artık burası tümsek olmuş. Şuradaki renkler falan değişiyor. Şuradaki grafikler değişiyor. Burasının tümsek olmuş. Garip. Gerekli miydi? Yani tartışılır. Çok da etkileyen bir değişim olmamış aslında. Diğer bir değişikliğimiz. Oo, kutu koymuşlar buraya. Burada saklanmak için aslında çok mantıklı. Şurası çok dar geliyordu Cypher'ın falan Killjoy'un saklanması için. Bu kutunun arkasından saklanmak daha mantıklı olur ve burada daha iyi oyunların döneceğine şahit olacağız arkadaşlar hep birlikte. Bence bu da güzel bir güncelleme. Farklılık katmış oyuna. Yeni gelen neymiş? Aa, burada saklanmak için çok daha güzel bir yer oluşturmuşlar ve dediğim gibi tuzaktır, tarettir, bombadır. Her şeyi saklamak için daha mantıklı olmuş. Burası savunanlar için daha iyi olmuş diyebilirim. Çünkü Killjoy ve Cypher şu an aklıma gelenler. Killjoy ve Cypher'ın tuzakları, bombaları için daha büyük bir alan olmuş. Ve buraya saklanan rakipler için daha güzel bir olanak sağlanmış arkadaşlar. Diğerine geçelim hemen. Aa, burası komple gitmiş. Burası komple gitmiş. Artık burası diye bir şey yok. Artık burada saklanamayacak. Aslında zaten burada pek de çok rakip saklanmıyordu. Çünkü rakiplerin daha az geçtiği bir yer olduğu için zaten şurada saklanmaya çalışıyordu. Alt tarafta az önceki fotoğrafta gördüğümüz gibi. Buradan da buranın gidip oranın gelmesi bence daha mantıklı, daha güzel olmuş ve burası daha dar olmuş. Yani çıkan rakipler direkt karşı karşıya bakacakları için daha güzel bir oyun zevki yaşatacağını düşünüyorum. Arkadaşlar sizler de ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında bunları belirtin. Benim için bunlar çok değerli. Ben tek başıma burada yorum yapmak istemiyorum. Sizlerle birlikte tartışarak yorum yaparsak çok daha güzel olur. Eğer sizler de değişen split hakkında yorumlarınızı yazmak istiyorsanız hemen yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Ben de sizlerin bütün yorumlarına cevap vermeye hazır ve nazır şekilde bekliyorum arkadaşlar. Yeni değişen neymiş? Bakalım. Ha, buradaki kapı daha büyümüş. Sanki şuraya bir duvar gelmiş. Evet. Burada saklanmak için daha bir olanak sağlamışlar. Galiba diğer fotoğrafta da bu duvarın geldiğini gösterecek. Daha geniş olmuş. Daha mantıklı. Sage duvarıyla burayı komple kapatıyorlardı. Belki burada bir şansımız olur artık. Yani iki taraf için de güzel güncellemeler gelmiş. Bazıları için bir tık artı bir tık eksi olmuş ama daha dengeli bir güncelleme olduğunu düşünüyorum. Hemen diğerine bakalım. Aynen dediğim gibi. Aa, ama dik keskin bir duvar değil. Burada böyle bir şey getirmişler. Yani burayı saklanmayı önlemek için. Bu kötü oldu bak işte. Saldıranlar için daha mantıklı bir kapı oldu. Kapıyı genişletmişler ve burayı da saklanamayacak rakipler artık. Sadece burayı görebilecek eğer saklanırsa. Bu saldıranlar için daha güzel bir şey aslında arkadaşlar. Evet, Split'e girmek biraz gerçekten zor oluyordu ve dengeleyici bir güncelleme olmuş dediğim gibi. Burada ne değişmiş? Aa, komple gitmiş burası. Burası işte Çok değişiklik olmuş. Burada bayağı bir değişiklik olmuş. Tam şunun arkasında saklanabiliriz. Onun dışında burada falan saklanamayız. Burada arkadaşlar çok fazla saklanacak yer vardı. Yani camperlar buralarda pusuyordu, bir şeyler yapıyordu. Pusup adamları öldürmeye çalışıyordu ve şu duvarın, şu kutunun üstünde. Burası onları engellemek amacıyla güzel olmuş aslında. Burada çok fazla saklanacak yer olduğu için daha az saklanacak yere indirmişler. Bu da dengeleyici olmuş. Burada ne yapmışlar? Burası derinken biraz daha şey almışlar. Herhalde burada saklanırken silahın ucu gözükecek şekilde. Arkadaşlar benim anladığım kadarıyla saklanan, kamp kuran camper oyuncuları artık saklanmalarını önlemek için daha dengeli bir güncelleme olmuş. Ben öyle görüyorum şu an. Burayı da bir inceltmişler. Buradan silahımızın uçları görünür artık. Burada ne değişmiş? Burası komple gitmiş. Artık buradan saklanıp şurayı pikleyemiyoruz. Burada durmak çok tehlikeli olacak artık ve kapı çok genişlemiş. Cidden arkadaşlar saldıranlar için büyük bir değişiklik olmuş. Saldıranların %70, %80 daha avantajlı olmuş bu değişiklik. Çünkü komple gözüküyor. Buradan duvardan pikleyebiliyorsunuz. Burası mermi geçiriyordu tabii ki. Ve burada saklanamayacaksınız. İnanın ki saldıranlar için çok daha fazla işe yaramış diyebilirim arkadaşlar. Bence Split'te artık savunmaya daha olanaklı map olmaktan çıktı. Daha dengeleyici, hatta saldıranların daha üstün olduğu bir map haline dönüştü diyebiliriz. Burada ne değişmiş? Burayı hafif daha keskin yapmışlar. Evet, savunma için bir tık daha iyi yapmışlar ama diğerlerine nazaran burası çok da takılacak değişiklik değil arkadaşlar. Çok takılacak bir değişiklik değil çünkü o kadar nerf'ten sonra savunma yerinde artı getirecek bir şey yapmışlar ama çok da görülecek bir şey değil. Diğerleri çok düştü çünkü saklanma alanında. Son değişikliğimiz neymiş bakalım. Aa, 90 derece açıdan artık burası daha görünür bir şekilde olacak ve buradan burayı piklemek daha mantıklı olacak aslında. Bu da çok dengeleyici olmuş. Direkt buraya saklanmak yerine burada saklandığımızda silahımızın ucu gözükür veya buradan pikleyebiliriz. İki taraf için de buradan çıkan rakip ve burada saklanan rakibin birbirini görme olasılığı, artık birbirlerini vurma olasılığı daha dengeleyici olmuş. Çünkü burada saklandığında rakip iki tarafa bakmak zorunda kalıyordu. En azından şuraya gelip buraya bakıp ondan sonra buraya bakabilir artık. Daha dengeleyici olmuş. Şimdi arkadaşlar buradan okuyabilirsiniz. Ben sizler için daha kısa notlar aldım. Şöyle artık sosyal güncellemeleri ve hataları inceleyelim isterseniz. Arkadaş ekle düğmesi artık takım arkadaşları için görünecek. Düşman oyunculara ekleme seçeneği kaldırıldı. Ne derecede etki olur bilemiyorum ama tamamen düzenleme amacında bir değişiklik olmuş. Biliyorsunuz ki yayıncılara bir sürü arkadaşlık istekleri geliyordu ve bunlar çok tilt oluyordu bu konuya. Ve bu konuya Riot el atmış ve yayıncı modu yaptığımızda isminin yanında arkadaş ekle düğmesi çıkmayacak artık. Yayıncılar artık bir tık sevinebilir. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bilerek AFK kalanlar ve bağlantı sorunu yaşayıp AFK kalanlar aynı cezayı alıyordu. Artık bunun önüne geçilmesi için Riot şöyle bir güncelleme yapmış. Artık bağlantı sorunları yaşayan kişiler bir şekilde belirlenecek ve daha az ceza almaları sağlanacak. Ama defalarca aynı şekilde AFK kalan ve belli bir tura kadar gelmeyen oyuncular sıra gerilemesi ve AFK cezası alacaklar. Oyun sonu ekranına doğru kademe detayları yerine radyant simgesi ve hata mesajı görünmesine sebep olan hata giderildi. Benim de birçok videomda oyun sonunda kendi ligim yerine radyant Ligi gösterdiğini görmüşsünüzdür. Ben de bu hatayı alıyordum. Oyundan çıkıp girdiğimizde bu hatayı alıyorduk herhalde. Böyle bir hatayla karşılaşıyorduk. Artık bunu görmeyecekmişiz arkadaşlar. Reyna'nın kem göz yeteneğinin haritada doğru şekilde görünmesine engel olan hata giderildi. Bu da güzel. Bug'lar düzeltilmiş dediğim gibi. Takım arkadaşımızın aldığı bir silah satıldığında kredilerin doğru şekilde iade edilmesine engel olan hata giderildi. Bu biliyorsunuz ki bir bug'dı ve bunu düzeltmeleri güzel olmuş. Yakar döner sırasında öldürülünce Phoenix'in başlangıç noktasından kısa bir an içinde mini haritada görünür olmasına sebep olan hata giderilmiş. Böyle bir hata varmış, ben ilk defa duyuyorum. Benim hiç başıma gelmedi ama düzeltilmesi iyi olmuş. Biliyorsunuz ki bir sürü YouTuber'dan ve çoğu yayıncının yayın esnasında denk geldiği bir hata vardı. Yani bug vardı aslında, bunu bilerek yapıyorlardı. Çoğu YouTuber da bunu bug olarak paylaşmıştı. Ben de paylaşacaktım ama baktım çoğu kişi paylaştı. Benim paylaşmama gerek yok. Jett E atarken, dash atarken tam bombanın üzerine atıp bombanın üzerine tam dash geldiği an öyle kısa bir milisaniyede bombayı imha ettiğinizde karşıya ses gidiyor ama siz dash atmış oluyorsunuz. Rakibe bu şekilde fake atabiliyordunuz. O yüzden bu hata, yani bu bug giderildi. Omen ışınlanırken imha etme sesi veriyordu. Aynı şekilde tam ışınlanmaya basarken Spike'ı imha ediyordu ve fake veriyordu. Bu bug da giderilmiş, güzel olmuş. Raze'in bombotunun bazı duvarların içinden geçerek yerleştirilmesine sebep olan hata giderildi. Ascent'te saldıranlarken B'deyken tam o köşede bir kutunun orbun sol tarafında arkadaşlar bombotu attığınızda içeri sayda giriyordu duvarın içinden. Artık o hata da giderildi. Yaklaşık bir aydır bu böyle bir bug var. Hatta bir profesyonel maçta kullanıldı ve bunu kullanmayın dediler. Yoksa maçtan diskalifiye olacağını söylediler. Böyle bir bug'ın da olduğunu söyleyelim. Arkadaşlar bence çok fazla Split'te değişen yerler oldu. Çok yani büyük değil, orta derece bir güncellemeydi ama Split için cidden çok büyük bir güncellemeydi. Split hakkında birçok yeni gelen değişiklik hakkında sizler de yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtirseniz çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın.